Tahincioğlu'nun A Plus Ofis projesi Nidakule Ataşehir'de satışlar devam ediyor. yüz doksan ofis yirmi bir ticari alandan oluşan projenin ilk etabında satışların yüzde seksenini tamamladıklarını söyleyen Tahincioğlu Gayrimenkul Genel Müdürü Alpaslan Çalım, projenin merkezi konumunun alıcıları cezbettiğini belirtiyor.
Nidakule Ataşehir projemiz Ataşehir'de çok değerli bir lokasyonda, finans merkezine iki yüz metre yürüme mesafesinde, Emlak Konut'un yeni yapılan genel müdürlüğüyle İller Bankası'nın yeni yapılan genel müdürlüğünün yürüyüş mesafesinde çok değerli bir yerde bulunmaktadır.
Çalım, sosyal donatı alanlarıyla dikkat çeken projede metrekare fiyatlarının yedi bin lirayla dokuz bin lira arasında değiştiğini ifade ediyor.
Başlangıç fiyatımız beş bin beş yüz Türk lirası bölü metrekareydi ama e, neredeyse projenin o fiyattaki bütün alanlarını sattık. Şu anda yüzde seksenini tamamlamış durumdayız. Birinci etabın yüzde sekseninin satışını tamamladık. Devam eden satışlarda kalan yüzde yirmilik kısımda yedi bin Türk lirası bölü metrekareden başlıyor fiyatlar ve dokuz bin Türk lirası bölü metrekareye kadar ofisler bulunuyor.
iki bin on beşte Beykoz, Yeni Sahra ve Zeytinburnu'nda kentsel dönüşüm projeleri yapmayı planladıklarını vurgulayan Alpaslan Çalım, Ataşehir ve Avrupa yakasında da yeni konut projeleri hayata geçireceklerini belirtiyor. Çalım, Nidapark Seyrantepe projesinde de dört yüze yakın ön talep topladıklarını söylüyor.
Biz e, şu an için Seyrantepe'de bir konut projemiz var. Yaklaşık üç yüz elli ünite olacak. Şu anda ön talepte yaklaşık bir dört yüz, dört yüze yakın ön talebimiz var.